Kanser çağımızın hastalıklar kategorisinde şüphesiz en önde geliyor. Ülkemizde ve dünyada milyonlarca kişi bu hastalığın pençesinde. Hem tıbbi tedavinizi devam ettirebilir hem de bitkisel gıda takviyeleriyle bu rahatsızlığa çözüm arayabilirsiniz. Doktor Mustafa Eraslan ve farmakognozi uzmanı Mustafa Tekin bu önemli rahatsızlık içinde mükemmel gıda takviyeleri üretti.
Bizim vücudumuzda devamlı hücreler oluşuyor. Bir kısmı bizim defolu hücre dediğimiz. Nasıl bir gömlek üretiliyor, işte 100 tane, bir tane, iki tane defo çıkıyor ya. Aynen bizim hücrelerde de öyle defolu hücreler ortadan çıkıyor. Bu defolu hücreler hızlı çoğalmaya, kanser hücresi olmaya meyilli hücreler. Bizim bağışıklık sistemindeki hücreler gidiyor, hemen o defolu hücreyi ayırıyor, yok ediyor. Tamam mı? Buraya kadar tamam. Pekala bağışıklık sistemi bizim düşük olur ise ne oluyor? İşte o zaman onun ortadan kalkmasını sağlayamıyor. O başlıyor çoğalmaya. Bağışıklık sistemi düşük, o çoğalıyor. Sonuçta bizim kanser, tümör dediğimiz oluşumlar meydana geliyor. Kanser öyle enteresan bir hastalık ki sadece insan kanser olmuyor ki. Bir evde baba kanserse hanımı da kanser gibi yaşıyor. İşte çocukları da, kayınpederi de, herkes o hastalığı ta iliklerine kadar hissediyorlar, yaşıyorlar bu olayın.
K1 ve Reishi mantarından oluşan bu set en büyük yardımcınız olabilir. K1, tümör, kist, miyom, nodül gibi oluşumların giderilmesinde yardımcı olur. Problem olan hücrelerin yok olmasında ve yerine sağlıklı hücrelerin oluşumunda yardımcı bitkisel destek ürünüdür. Ayrıca kanser tedavisine destek olur, bağışıklık sisteminin güçlendirilmesinde etkilidir. K1'in içinde zeytin yaprağı, üzüm çekirdeği, nar yaprağı, brokoli ekstreleri bulunur.
Tarih boyunca enteresan maddeler kullanıldı kanserde. Şimdi Allah-u Teala'nın Kur'an-ı Kerim'de yemin ettiği iki tane bitki vardır değil mi? Evet. Bir tanesi zeytindir. Zeytin ağacının diğer ismi ölmez ağaçtır. Ya da ölümsüz ağaçtır. 4000 küsür yıllık zeytin ağaçları varmış. Sicilya tarafında, İtalya'da. Bütün ağaçlar yaşıyorlar. Sonra ölüyorlar. İşte çürüyorlar, hastalanıyorlar vesaire. Aynen onlar da insan gibi bazı hastalıklara yakalanıyor. İşte virüs musallat oluyor, bakterisi, mantarı ve kanser oluyorlar ağaçlar. Zeytin ağacının özelliği kansere pek yakalanmaması. <laughs> Onun için çok çok uzun yaşıyor. Artı virüsün, bakterinin, mantarın çok ona etki etmemesi. Sebebi ne biliyor musunuz? Sebebi zeytin ağacında Ali bin Abbas dediğimiz hocamızın, Allah rahmet eylesin, 1000 sene önce kullandığı ölöropin dediğimiz bir madde var. Ölöropin. Zeytini biz genelde yaprağından elde ediyoruz o maddeyi. Özelliği şu. Zeytin ağacının hem enfeksiyonlara hem kansere yakalanmasını engelliyor.
Kanser hücresi sağındakine, solundaki, arkasındakine kollarıyla bağlanır değil mi?
Doğru.
Bağlandığı için güçlü olur bu. Yani 50 tanesi hücreniz var, savunma mekanizması, askeriniz var ama karşınızda 100 tane şey var. Neydi? Dev gibi adam var. İlk önce bir, kanserli hücrelerin birbirleri arasındaki bağını kopartıyor. Yani kolunu, bacağını kopartıyor. Ne oluyor biliyor musunuz? Allah Allah. O 100 tane kanserli grup 100 tane birer birer tek hücre haline geliyor. Düşünün, bizim 50 tane şeyimiz vardı değil mi? Adamımız vardı. Tek bir adamı ortadan kaldırması ne kadar kolaylaşıyor değil mi? Gidiyor onu ortadan kaldırıyor. O da yetmiyor. Bağışıklık sistemi hücrelerini güçlendiriyor. 15 yaşında delikanlı halter çalışmış, işte kardiyo çalışmış, dev gibi 2 metre boyunda şey oluyor böyle, halk tabiri izbandut gibi adam oluyor. Gidiyor oradaki delikanlıyı, yani kanser hücresini ortadan kaldırıyor. O da yetmiyor. Şimdi diyor ki o tek başına kaldı kanser hücresi. Ama ne olur ne olmaz diyor. Yani bu hücre diyor sıkıntılı hücre. Koza yapıyor, etrafını tamamen sarıyor. Bir madde ile etrafını sarıyor. Onu tabiri caizse tecrit ediyor. Tecrit. Kol bacak yok. Etrafta sarıldı. Artık o hücre beslenemiyor da artık beslenebilir mi? Beslenemez. Yardım alabilir mi? Alamaz. Yapayalnız kaldı. Orada ölüme mahkum. O da yetmiyor. Çok enteresan. Ölüropin ne yapıyor? Yani böyle kodlanmış tabiri caizse geliyor. Şunu siz DNA molekül düşün. Yani kanser hücresinin çoğalmasını sağlayacak molekül düşün. Bunu ortadan kopartıyor ya, kırıyor. Hani eskiden idamda kalemi kırmak vardı ya. Aynen onun gibi onun çoğalmasını sağlayan hücreleri ortadan kaldırıyor. Ve sonuçta bakıyorsunuz kanser hücreyi ortadan kaldırıyor. Kanserde kullanılan bütün ilaçların tamamı zehir asıllıdır. Toksik dediğimiz maddelerden oluşur. Etkili maddelerdir. Ölüropini normalin bir insanın, bir kanser hastasının ihtiyacı nedir? 1 gramdır. 200 katını verin. 200 katını verin. Zarar olmaz. Non toksiktir. Yumurtaya geçmez, cenine geçmez. Non toksiktir. Dünya üzerinde böyle bir şey yok. Etkisi ne zaman başlar biliyor musunuz? Etkisi hemen bir saat içinde başlar. Alırsınız, birinci gün kanser hücresi üzerine etkisi başlar. Bağışıklık sistemi üzerine etkisi başlar. Bakın üniversitede sonuç yazmışlar. Kanser hücrelerinin etrafını sarar. Böylece kanser hücresi çoğalamaz. Bir. Çoğalmasını engelliyorsunuz. İki. Yayılamaz. Üç. Beslenemez. Sonuç demiş üniversite çalışması. Ve diyor ölür diyor. Bu o kadar önemli bir madde.
Grapseed denen bir madde var bizim çalışmanın içinde. Üniversite çalışması 2005 Amerika Kanser Derneği ve Kanser Araştırma Kliniği çalışmasında. Kolon kanserinde, kalın bağırsak kanseri, rektum kanserinde en etkili madde. Artı kolon kanserinin %44 oranda tümörde küçülme. %44'ten bahsediyorum. Yani bahsediyorum işte binde birde, binde yarım, %44'ten bahsediyorum. Başka Kentucky Kanser Araştırma Üniversitesi. Ne biliyor musunuz? Lösemi hücrelerinde %76 azalma. Bu bitkisel çalışma şu anda kanserli hastalarda gerçekten çok ciddi bir destek oluyor. Hiçbir hastayla işte sen kemoterapini bırak, radyoterapini bırak, şu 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 ilaçlarını bırak. Bizim doktor arkadaşları bırak demiyoruz. Ama onların yanında bu tip çalışmalar yani olayı çok ciddi destekleyecektir.
Evet.
Yani bir açık var, siz o açıkları kapatıyorsunuz, ona da destek oluyorsunuz. Sonuçta enteresan sonuçlar elde ediyorsunuz.
Doktor Mustafa Eraslan ve farmakognozi uzmanı Mustafa Tekin, dünyaca ünlü kırmızı reishi mantarına C vitamini ekleyerek etkisini bir kat daha artırdı. Reishi mantarı yüksek tansiyon tedavisinde, bağışıklık sistemini güçlendirmede, beden ve ruh sağlığında, solunum sistemi, boşaltım sistemi ve sinir sistemi tedavilerinde, kemik erimesi ve kas sorunlarında kullanılması tavsiye edilen bitkisel destek üründür.
Vücudun eğer bağışıklık sistemi güçlü ise vücut güçlü. Biz ne yaptık? İşte kanlanmayı sağlayacak, damar yapısını düzenleyecek, işte damar iç yapısını toparlayacak, plakları ortadan kaldıracak ürün yaptık. Gıda takviyesi.
Evet.
Yanında da dedi ki bağışıklık sistemini güçlendirecek ürün. Zaten dünyada bilinen, birçok araştırması yapılan ürün. Onda hem ekstre hem de içine C vitamini koyarak yaptık ki vücudun direncini iyice artıralım. İçinde enteresan maddeler var. Araştırmalara bakıyorsunuz. Enteresan. Ganoderik asit diye bir şey var. Ganoderik asit. Ne yapıyor biliyor musunuz? Tümörün gelişmesini engelliyor. Bir insan reishi mantarını alsa, tümör oluşma riski olan bir hasta alsa, literatür bakıyorum %83. %83 o insanda tümör oluşmuyor. Çok enteresan. Başka, tümörü varsa %50 gerileme bekliyoruz. Japonya'da çok yoğun kullanıyor. Bize de oralardan geldi. Kanserde 1, hipertansiyonda 2, hepatitin her türünde 3. Bunlar da direkt olarak reçete ile Sağlık Bakanlığı reçetesiyle yazılan ürün, reishi mantarı.
Kemoterapi alan, radyoterapi alan kanser hastalarımız var. Onları alsın, bir şey demiyorum ben. Ama bunların çok ciddi yan etkileri var. Bulantısı, kusması, saç dökülmesi. Bunların %90-95 oranında yan etkisini ortadan kaldırıyor. Ve kemoterapi, radyoterapi hafif geçiyor, rahat geçiyor. Artı bağışıklık sistemini güçlendiriyorsunuz. Bakıyorsunuz neymiş? İnterferon ve interlökin diye bizim kanserde kullandığımız maddeler var. İlaç olarak veriyoruz. Bunların salınımını arttırıyor. İçinde ne var? Polisakkarit dediğimiz maddeler var. Nerede kullanılıyor? Bağışıklığı arttırmada, antikanser. Başka? Gonodorik asit dediğimiz. Tansiyon düzenliyor. Hepatitte ilaç olarak yazıyor. Ne yapıyor biliyor musunuz? Karaciğer hücrelerini inanılmaz güçlendiriyor. Hepatit ortadan kalkmıyor belki. Ama sizin artık o hastalıktan etkilenmeniz ve sonuçta siroza gitmenizi engelliyor. Daha ne bekliyorsunuz siz? Yani siz alın, çözüm. Yani bütün dünyada inanılmaz yaygın kullanılan, bizim Türkiye'de de acaba kullansak mı? Kullansak mı? İşte tozunu mu kullansak, kaynatsak mı? Bunun özünü kullanmak lazım. Yani ekstresini kullanmak lazım.
Japonca'da ölümsüzlük anlamına gelen Reishi mantarı 2000 yıldan fazla bir süredir Uzak Doğu'nun en değerli efsanevi şifalı bitkisi olarak sınıflandırılmıştır. Reishi mantarı vücudun doğal savunma mekanizmasının güçlendirilmesine, metabolizmanın normal ve dengeli hale gelmesine, vücudun biriken toksinlerden ve fazla yağlardan arındırılmasına, kan akışının hızlanmasına ve cilde gelen besin miktarının artmasına, saç dökülmelerinin önlenmesine yardımcı olur.
Başka nerede kullanılıyor? Sedef hastalığında kullanılıyor. Yurt dışı yayınlara bakıyorsunuz. Başka AIDS'te kullanılıyor. Başka kozmetik olarak yaşlanmayı gençleştiriyor, geciktiriyor. İnsan genç kalıyor. Bakıyorsunuz cildine. Enteresandır. Japonlara bakın, Çinlilere bakın. Çok genç görünürler. Yaşın kaç? 82. <laughs> Enteresan bir şey.
Reishi mantarı sürekli kullanımda stres seviyesinin ciddi oranda azalmasına, uykusuzluk, konsantrasyon bozukluğu sorunlarının giderilmesine, hafızanın güçlendirilmesine, Alzheimer rahatsızlığının tedavisine, beyin sarsıntısı etkilerinin giderilmesine, depresyon ve sinir bozukluğu rahatsızlıklarının tedavisine, kemoterapinin yan etkisi olan mide bulantısı, iştahsızlık ve halsizlik gibi problemlerin giderilmesine yardımcı olur. K1 ve Reishi mantarı kanserden kurtulmanızda ve bağışıklık sisteminizin güçlenmesinde bir numaralı yardımcınız olabilir. Tarım ve Köy İşleri Bakanlığı'ndan onaylı olan K1 ve Reishi mantarının tüm üretim izinleri mevcuttur. Bu iki ürün de tamamen doğaldır ve bilinen bir yan etkileri yoktur.
Yurt dışında diyabet hastalarında tip 1'de ve 2'de Reishi'yi çok yaygın kullanıyorlar.
Evet.
Reishi yaygın kullanıyorlar ama bizim bu damarlarla ilgili ürünü bilmedikleri için yaygın kullanıyorlar. Bilselerdi ne yaparlardı? İkisini bir kombinasyon yaparlardı. Biz şu anda ikisini kombinasyon yapıyoruz ve diyabet hastalarında çok ciddi sonuçlar alıyoruz. Örnek, hasta geliyor, diyabete bağlı ayağında tıkanıklık var. Ayağı bir kere iki kere kesilmiş. İşte Çubuk'ta bir aslan var benim Ziyaettin abimiz diye. İki kere kesildi ayağı. Tekrar kesilecek. Nereden kesilecek? İşte diz kapağının üstünden kesilecek. Ürünü kullanıyorsunuz. Bakıyorsunuz o damar yapısı açılıyor. O diyabete bağlı problemi ortadan kalkıyor ve sonuçta pırıl pırıl bir cilt ayak kesilmekten kurtuluyor. Yani şeker hastasının kalp krizi geçirme ihtimali hasta olmayanın 5 kat fazla. 5 kattan bahsediyoruz. İnanılmaz bir rakam. Bu ürünle birlikte hem şekerin yaptığı tahribatı azaltıyorsunuz, ortadan kaldırıyorsunuz. Hem de şekeri dengeliyorsunuz. Bunu kim söylüyor? Bunu sadece ben söylemiyorum. Yani bunu bütün literatürler söylüyor. Bütün literatürler söylüyor. Biz ne yaptık? Formülasyonunu iyi yaptık. Milletin görmediğini gördük ve dedik ki şöyle bir ürün kullanırsanız size ciddi faydası olur. Ve şu anda binlerce insan gerçekten bize dua ediyorlar. Biz de onlara dua ediyoruz. Yani Allah onlara şifa versin. Faydalanıyorlar. Ve biz de <laughs> mutlu oluyoruz tabii. Sedef'te bu reishi mantarını kullanıyoruz. Ben yeni uygulamada şunu da yapıyorum. Reishi mantarının gittiği bölgeler için damar ilacını da, damar ürününü de kullanıyorum. Günde bir tane. Sedef çok hızlı gerilemeye başlıyor. Bir de sedef ürünümüz var bizim kullandığımız. Yani onu da kullanıyorsunuz. Bakıyorsunuz 3-5 ay sonra yani o çok yoğun sedef azalmış. Bazılarında da ortadan kalkmaya başlamış.
Bu ürünlere ulaşmak için tek yapmanız gereken sipariş ve danışma hatlarımıza başvurmak. Uzman ekipler telefon hattının diğer ucunda sizleri bekliyor.